Ben bir daha dedim.
Ama ben yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin.
<laughs> Yapacağım.
Al. Küçük yardımcım.
Anne bu.
Sil anneciğim.
Neden? Ben yana yardım edeyim ki.
Evet, sen bana yardım edersin tabii ki de. Ediyorsun da zaten.
Bakayım mı? Anne baba. Bırak.
Anne bak gel ama babam geliyor.
Makarna mı geliyor? Neye bakacağım? Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Biz hamdolsun iyiyiz. Ramazan nasıl geçiyor? İnşallah güzel geçiyordur. Ee, bizim benim iyi geçiyor. Zaten evdeyiz. Ondan sonra hani beni zorlamıyor çok şükür. Sahur geç oluyor, iftar erken oluyor falan derken zorlamıyor. Sahurdan videoma başladım arkadaşlar. Sahurumuzu yaptık. Sabah kalktım. Ela'nın kahvaltısını yaptırdım. Bütün ev işleri, temizlikti, çamaşırdı, bulaşık makinesini yerleştirmeydi. Hepsini beraber yaptık. Şimdi Ela'yı uyuttum. Sıra neye geldi? İftar menüsüne. Ee, şu anda iftar menümü ben kafamda oluşturdum. Ee, bugün e, yemeğe iftar menümde tarhana çorbası, köfte, patates kızartması yapacağım. Yanına pilav yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Onu soracağım Serhan'a. Eğer isterse yapacağım. Ben yapmayı düşünmüyorum ama isterse o yaparım. Sonuçta çalışıyor. O ne isterse o. Ve yanına fırında sütlaç yapmayı düşünüyorum. Ee, bakalım işte şimdi bütün işlerimi bitirdiğime göre artık yemek faslına geçmem gerekiyor. Ela da uyuyor. O da uyuyorken önce fırında sütlaç yapalım. Daha sonrasında köftemi falan yoğururum, hazırlarım her şeyi. Onları iftara yakın pişiririm, kızartırım. Onlar kolay şeyler. Önemli olan ilk önce fırında sütlacı yapıp e, dinlenmesini beklemek. Saatlerimiz şu anda zaten üç buçuk oldu. E, öyle arkadaşlar. O zaman hadi kalkalım birlikte fırında sütlacımızı yapmaya başlayalım. Evet canlarım, şimdi her zamanki yaptığım tarifi yapacağım. Şöyle yarım su bardağı pirinç. Çok böyle bol pirinç sevmiyoruz biz. Yani şu kadarcık yeter. Ben bunu hemen yıkıyorum. Geliyorum. Şimdi pirinçlerimi tencereye koydum. Bunun içine iki su bardağı su koyacağım. iki su bardağı suyunu koydum ve kaynamaya bırakıyorum şu anda. Pirinçlerim kaynasın. Ben de bu arada köftemi yoğurayım. Şimdi köftemi yoğuracağım. Şöyle kıymalarımı buzluktan çıkarmıştım. Onlar eridi. Böyle bir tane leğenime koydum. Şimdi soğanla sarımsaklarımı doğrayıp geliyorum. Sarımsağımı rendeledim. Soğanlarımı da doğradım. Yani bir soğanın yarısını doğradım. Çünkü bir tanesi çok gelecekti. Şöyle buzluğuma attığım yazdan maydanozlarım vardı. Biraz da maydanoz atayım.
Kendim çekip attığım ekmeklerim var. Onlardan böyle az bir şey dökeceğim. Heh. Koyuyorum. Bir şey çünkü Ela da yiyeceği için o acı yiyemiyor. Az bir şey karabiber. Ben böyle az bir şey köri atmayı da seviyorum. Köriyi yakıştırıyorum. O yüzden şu az köri atayım. Damak tadınıza göre baharatlarınızı eklersiniz. Biraz da kimyon atacağım. Biraz da toz biber. Toz bibersiz asla. Güzelce yoğuruyoruz. Az bir şey de yağ atayım ya. Pirinçlerim de kaynamaya başladı. Ben bunu hızlı hızlı yoğurayım, geliyorum. Hamurum hazır. <laughs> Dinlensin buzdolabında. Ben şimdi sütlaç yapımına devam ediyorum. Şimdi pirinçlerim kaynamaya başladı. O onlar pişerken şöyle şey hazırlayayım nişastasına. üç yemek kaşığı nişasta koydum. Birazcık suyla açacağım bunu. Nişasta koymadan da yapanlar var ama ben şu anda risk atmak istemiyorum. Şimdi pirinçlerim pişti. Sütümü ilave edeceğim. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Sütüm zaten dışarıdaydı, buzdolabında değildi. O yüzden direkt ilave ettim. Evet, sütüm kaynamaya başladı. Şöyle bir su bardağı şekerimi döküyorum. Şöyle karıştırayım. Bu kaynasın. Sonra şekerli vanilya ve nişastasını dökeceğim. Bir on dakika daha kaynattıktan sonra sonra güveçlerime koyacağım. Canlarım, benim sütlacım oldu. Şimdi bunları böleceğim kaselere. Şöyle güveçlerime. Şöyle yapayım.
Şimdi ben bunları şöyle dumanları biraz çıksın. Daha sonra şey yapacağım. Hemen fırına atacağım. Evet canlarım, ben şöyle tarhana çorbamı yaptım. Her şeyim hazır. Pilavım da hazır. Şöyle köfte ve patateslerimi de kızarttım. Fırında sütlaçlarım da hazır. Bir tanesini Ela yedi, Ela kuşum. Yani yemedi, bitiremedi ama yani yedi o. Ondan sonra şöyle pidemiz de geldi. Evet. Ezan okumasına son yedi dakika kaldı. Ben hızlıca hemen soframızı kuruyorum. Bize afiyet olsun. Rabbim hepimizin, herkesin tuttuğu oruçları kabul etsin. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Evet canlarım, sahurdan iftara bütün günüme eşlik ettiniz. Ben şöyle kahvemi de yaptım. Artık dinleneceğim. Çünkü bayağı yorucuydu benim için arkadaşlar. Evet. Ben videomu burada kapatıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Bay bay.